Ben çekemedim ya.
Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Zafer Cantürk, Kocaeli Üniversitesi Rektörlüğü görevine atandı. Kocaeli Üniversitesi'nde bugün devir teslim töreni gerçekleştirildi. Öte yandan Kocaeli Üniversitesi'nin yeni rektör yardımcıları da belli oldu. Profesör Doktor Ercüment Çiftçi, Kocaeli Üniversitesi Ömer İsmet Uzunyol Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Elif Öğüt ve Kocaeli Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Yıldırım yeni rektör yardımcıları olarak belirlendi.
Ee, yeni dönemde e, yeni re- rektör yardımcılarımız e, Sayın Ercüment Çiftçi Hocam'la yine yolumuza devam edeceğiz. Onun tecrübelerinden yararlanacağız. Ee, Sayın Profesör Doktor Elif Öğüt Hocamız. E, buyurun efendim.
Elif gel.
Evet, burada çeker.
Evet. E, beraber hayırlı olsun. E, ve Sayın e, Mehmet Yıldırım hocamız rektör yardımcılarımız olarak birlikte çalışacağız.
Evet, bu iki arkadaşımız da daha önce dekanlık ve şöyle gelebilirsiniz.
Bir fotoğraf alabilir miyiz acaba beraber? Bir fotoğraf alabilir miyiz hocam?
Yöneticilik tecrübeleri
Yok, seni kapamayacağım da.
Hocam burayı.